Evet, Yeni Kapı e, metrosundan bindim. Bu da nasıl bir açıklama oldu? M birden indim. Şimdi buraya zaten yakın e, İdo iskelesi. Oraya doğru yürüyorum ama yedi kırk beşte ben de daha önceden hiçbir e, biletime bu kadar geç e, gitmemiştim. Şu an yedi on geçiyor. Bakalım bulabilecek miyim? Ya garip de bir yer böyle. Sabahta kimse yok, soramıyorsun da. Bakalım inşallah bulacağım. Evet, an itibariyle Yalova'ya indik. Şimdi Yalova'ya indiğimiz gibi yürüyen köşk diye böyle bir tabela görüyorum. Şöyle arkamda hemen. Ee, buradan devam edince herhalde yürüyen köşke varacağız. Öyle o yüzden yani boşuna koymamışlardır herhalde diye düşünüyoruz. Şimdi bakalım tam bu yol hizasına gideceğiz bakalım. Üf, banka bak kanka, şurada ne yemek yenir ha. <laughs> Baksana şurada. Mis gibi bank. Vay. Evet, yürüyüş yolu gayet keyifli duruyor. Bisiklet yolu da yapmışlar. Bu sahil yolunda gerçekten çok garip şeyler var. Mesela bir tane masa tenisi var ama betondan. Gördüğünüz gibi. Bir de geçtiğimiz bir yer var. İnşallah oraya dönerken göstereceğim size. Böyle bir tuval yapmışlar mesela. Tuvalin arkası oturma yeri var. Ama kendince böyle bir paslanmış. Bir terk edilmiş gibi böyle. Yani çok garip şeyler var, evet. Gezmeye devam edecek farklı şeyler göreceğiz bence. Mesela şu piknik alanıyla sahilin uyumu. Çünkü internetten baktım, buraya plaj diyor aynı zamanda. Yani bu demek oluyor ki insanlar bir yandan piknik yaparken bir yandan hop diye suya atlayabilecekler yazın. O tasarım falan harika. Şuradaki bisiklet yolu, işte bu bisiklet yolunun uzunluğu, verdiği keyif de harika. Tamam, hani öyle kendimizce eleştirmiş şeyler var ama yiğidi öldür hakkını yeme. Ve bu arada tam size anlatırken ileride bir tenis masası daha gördüm betondan. Betondan tenis masası ben hayatımda ilk defa görüyorum. Sen hocam, Ebru hocam gördün mü?
Ben hiç görmedim. Ben de şaşırdım.
<laughs>
Gerçekten tebrik ederim Yalova Belediyesi'ni.
Evet, burada teşekkür ederiz Yalova Belediyesi'ne. Galiba geldik.
Ziyarete açık mı acaba? Gözebiliyoruz mu içine? Evet, yürüyen köşk'e geldik ama sabah saat onda açılıyormuş. onda açılınca gezeceğiz beraber. Aa, şu ağaç ne kadar büyükmüş. Acaba bu olaydaki ağaç bu mu acaba?
Olaydaki ağaç bu. Sırf bu ağaç kesilmesin diye köşkü yürütüyorlar.
Vay. Şimdi arkadaşlar yürüyen köşk'e geldik ama ee, şöyle bir durum oldu. onda açılacak orası. Biz de beklemeyelim dedik. O yüzden tam gaz şimdi bir kilise var. Orayı görmeye gidiyoruz. Bu tarihi kiliseyi görmeye gelecekseniz arkadaşlar sitenin içerisinde, onu söylemiş olayım. Kapıdan girmeniz gerekiyor. Sonra görebiliyorsunuz. Bana çok garip geldi sitenin içerisinde olması ya, değil mi hocam?
Ben de çok tuhafıma gitti.
Ebrar yani.
Yani sitenin içerisinde, yani korunması da güzel ama sitenin içerisinde olması çok garip.
<laughs> Böyle bir şey olsa asarlar ya, bin tane yazı yazarlar ya. Bence. İnternette Çiftlikköy tarihi kilise diyorlar. İşte Kara Kilise diyen de var. Böyle geldik sitenin içerisinde bir yer abi. Şöyle arkamda bildiğiniz sitenin içerisindeyiz yani. Ee, öyle zaten içine, yani internet fotoğraflarında içine falan da girilmiş ama şu an etrafını sarmışlar. Büyük ihtimal hani zarar veriyorlardır büyük ihtimal, öyle düşünüyorum. O yüzden sarılmış. O şekilde dışında birkaç tane fotoğraf çekildik ve bitti. Şimdi yürüyen köşeye gidiyoruz. Aslında ilk oraya gitmiştik ama kapalıydı. Şimdi zaten tam açılmıştır o. Şimdi oraya doğru yürüyeceğiz. Ebrar Baba bir şey ver, check-in yap.
O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
Evet, yürüyen köşeye geldik. Öğrenci giriş ücreti üç T L ve rehber eşliğinde olacakmış galiba. Şu an rehberi bekliyoruz. Bakalım biz neler bekliyor. Ama içeride galiba çekim yapmak yasak. Yine de soracağım. Yasaksa yapacak bir şey yok. <laughs> Evet, yürüyen köşkü de gördük. Şimdi Yalova Kent Müzesi'ne doğru gidiyoruz.
Evet, kent müzesini gezdik. Bir tane az önce seçim müziği duyduk Ebrar'la. <laughs> Ama hayatımda duyduğum en saçma bir seçim müziğiydi yani. <laughs> Değişik rap gibi bir şey yapmışlar ama yani komedi yani.
Rap yapmışlar ama.
Ee, şimdi kent müzesini bitirdik. Bir tane derenin köprüsü varmış, oraya gidiyoruz şimdi. <laughs> Orada fotoğraf çekineceğiz. Yine Yalova'nın benzersiz tasarımları.
Evet, yedek kız kulesi burada bekliyor. Her an duruma karşı. Orijinali zaten buradaydı. Şöyle. Yani çalışmayı görüyorsunuz bakın. İşte bu. Yol boyu böyle şiir koymuşlar. Ama çok daha iyi kullanabilecek alan çok kötü kullanılmış bence Yalova'da. Ebrar ne diyorsun?
Nedir?
Çok daha iyi kullanılabilecek alan var.
Tabii tabii. Bu kadar güzel bir manzaraya sahip bir şehri daha güzel turistik bir alan ortaya çıkarılabilir.
Hani ya da mesela şeyde de eksiklikler var değil mi?
Daha güzel yapılabilir.
Mesela bu mesela şiir yolu burası mesela ama mesela bir bakım eksikliği de var gibi geliyor bana.
Tabii bakım yani ilk başta yapılmış, ondan sonra bırakılmış, bir daha bakılmamış yani.
Genel anlamda. Evet değil mi? <laughs> Öyle bir şey var. Hani ilk bir konsepti yap yapılmış. Tamam baba bura bitti artık <laughs> denmiş gibi. Az önce bahsettiğimiz şey buydu arkadaşlar. Beton üstüne atılmış. Böyle şiirimiz bu hale gelmiş. Minibüsten indik. Karaca Arboretum. Yani ben telaffuz edemiyorum ama zaten şey yapacağım. İsmi yazacak köşede zaten. Şimdi adam şey dedi bize böyle. E, gidin sağa doğru bakın orada dedi. Bakalım şimdi gidiyoruz. <laughs> Toprağın şey yapmamız lazım. Oo çamurluk ya. Doğal parktayız abi. Aa bak kanka yazıyor üstünde. Bak bak bak. Bak mesela bu neymiş? Ters açılı sofara. Hepsini öğreneceğiz kanka. Sofarasına falan kadar. Sofara arkadaşlar. Şöyle göstereyim size sofarayı daha şeyden. Arkadaşlar bu bir sofara. Her yerde göremezsiniz. Arkadaşlar. Şöyle gözüküyor mu kamerada? Sizin de görmenizi istiyorum. Dur abi. Dur abi. Herkes görecek bu ağacı. Asma yapraklı akça ağaç. Bak abi şöyle. Ağacımız şu şekil. Olacak. Ağaç olacak. Evet arkadaşlar. Karşınızdaki ağaç Avrupa kayını. Şöyle görüyorsunuz. Yolda görmeniz imkansız bu ağacı. Şöyle babacığım.
Tatar akça ağacı arkadaşlar. Şöyle. Kendisi. Buyurun. Evet arkadaşlar, Atlas sediri. İnşallah. Şöyle Atlas sediri abi. Allah. Geliyorlar kanka. Bunlar bir de şey de yapmaz. Bu da neydi arkadaşlar? Karaçam. Karaçam şöyle geliyor abi sizin için. Herkese de yapmam bak bunu. Hoppa. Ne ağacıymış?
Mamut ağacı, mamut.
Mamut ağacı. Ama belli baba. Baba isminin hakkını veren bir şey yani, mamut ağacı.
Lind Buchholz, Buchholz. Lind Buchholz mamut ağacı.
Mamut ağacı abi. Oo kanka şuradan da fena görüntü var ha bak baba. Baba görüyor musun görüntüyü? Şey gibi böyle deniz içinde mercanlar var ya, ağaç onun gibi değil mi? Evet arkadaşlar, şu an bütün belediyelerin almış olduğu ağacın yanına doğru geliyoruz. Bu küçüğü fix belediye, her belediye alır bundan değil mi hacı?
Yani
Özellikle Mersin belediyeleri tarzı olmak üzere. İsmi yazıyor mu? Dalında malında genelde yazıyor ama bunu yazmamışlar baba. Ama biz bu ağacı biliyoruz zaten. Biz hemen yandaki mükemmel ağacımıza doğru gidelim. Bu ağacımız neymiş? Cornus silva işte abi. Anlayan anladı. Acaba çiçekten mi bahsetmeye çalışmış kanka burada? Cornus silva yoksa bu odunsu şeyden mi?
odun şeydendir yani.
Diyorsun. Şurada şu çiçek var da.
Biz de onların arkasına takılıp mı gidelim?
İlgiliyseler kanka. <laughs> Oğlum çok tatlılar lan.
Mongolia.
Manolya. Ha kanka bak bu çiçek işte.
Aynen.
Herhalde. Bak bu çiçek aynen bak tepesinde çiçek açmış.
Aynen.
Görüyor musun? Açacak.
Aynen.
Açmışı var ama aşağıda daha yakından görelim.
Şurada da var.
Daha yakından görelim şöyle. Magnolia mıydı kanka, neydi bu?
Manolya.
Manolya ha, ben hemen tatlıya gidiyor kafaya. Açız ya kanka. Şöyle yakından çekeyim arkadaşlar. Müthiş. Arkadaşlar süs armudu. Çiçeğini de açmış. İşte ama meyvenin olması şey değil ki. Doğru. Atlas sediri arkadaşlar. Her yerde bulamazsınız, o yüzden çekiyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar, akçaağaç. Bu akçaağaçın popüler şeyi ben şurubu diye biliyorum. Şurubuyla ünlü olduğu için çekelim dedik. Bir de geçtik ama onu da hemen göstereyim size. Burada bir kızılcık ağacımız var. Bu da belki bilenler bilir. Bundan güzel dayaklık sopa yaparlar. Ben öyle biliyorum yani, en azından bilmiyorum yani. Bir de şu arkada bir ağaç var, onu çok merak ettim. Şimdi ona gidiyorum. Şimdi gel böyle kanka, oraya doğru yürüyeceğiz biz. Hiç sanki kameradan haberimiz yokmuş ki ya. Hayat bir kitaptır ve gezip görmeyenler hep aynı sayfayı okur.
Evet arkadaşlar, ters atlas sediri. Düzünü bilmiyoruz burada mı ya da düzünü sanki gördük herhalde, o küçük bir tane vardı ya, o düzü müydü?
Aynen.
O düzüydü, bu da tersi. Şöyle maşallah bir şey var. Sol tarafta kaktüs var, sağ tarafta da bonsai göreceğiz. Oğlum bonsai harbiden görmek istiyorum. Sen bonsai gördün mü hiç?
Yok, ben görmedim.
Beraber göreceğiz o zaman. İlkten bir kaktüslere gidelim, sonra bonsai görmeye gidelim. Bonsai kapı bonsai derdik zamanında biz ortaokula giderken. Bilmiyorum hala ünlü mü? Oo, fena mekan baba. Ne oldu lan? Orada değişik hayvanlar da var tabii otomatikman. Şöyle bitkilerimiz. Şurada garip bir ağacımız var. Görmeye gidelim. Para verdik. Evet. İsmi yazması da olur abi. Yapacak bir şey yok. Burada terk edilmiş zaten buraya. Su aksaymış güzel olurmuş. Devam baba. Evet arkadaşlar, kayanın üzerinde bir dağ çamı gördük. Üzerine de tel örmüş insanlar ama neden örmüşler anlamadık. Bonsai'yi hala bulamadık ya. Acaba bonsai başka bir şey mi? O da olabilir. Burada da bir ağaç var, yazmışlar ama Arden, Ardıç Arden. Heh, bu ondan. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Arkadaşlar şu an bitkiye yapan haksızlığı çekeceğim. E ne yazıyor orada kanka? Tuvalet
Par Parselen, parselen.
porsi, porseli mi? Yani yazıktır, günahtır abi yani. Bitkiye bu yapılır mı ya? Onun da bir şeyi var yani. Gerçek ismi neymiş onu öğretelim herkese. Hem de biz de öğrenelim. Süs elması abi. Süs elması bunlar değil mi kanka? Ha yok, direkt bu kanka süs elması.
Pembe yanı.
Ha tamam.
Evet arkadaşlar, bu mideye iyi gelen termal sudan bir tanesi. Buraya geldiğinizde kesinlikle doldurun şişenizi. Şu an biz şişemizi dolduruyoruz. Gördüğünüz gibi buharı da görüyorsunuz. Görebiliyor musunuz? Şöyle biraz daha şöyle yapayım. Bakayım. Buharı görüyorsunuz. Buhar geliyor ama sıcak, evet. Emre'cim yanıyor musun yoksa? <laughs> Ebrar.
Şu an yanmıyorum ama ya, yanma derecesine girdi artık çünkü.
<laughs>
Sodyum, potasyum istiyor. Bundan götürelim şeyi.
Hepsi var. A, B. <laughs> Evet, mide suyundan suyumuzu aldık. Tabii niyetli olduğumuz için ee, onu sonra içeceğiz artık. Sıcak için diyorlar ya, kaynatırız artık, öyle içeriz. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Öyle de olabilir.
Yapacak bir şey yok. Şimdi göz suyu, ayak suyu var, onlara doğru ilerliyoruz. Bunlar bu arada ücretsiz arkadaşlar. Ücretsiz bölümler. Ama siz tabii ki de belli bir ücret karşılığında buradaki termal otellerde de kalabilirsiniz. Bu arada bu Yalova'nın yürüyüş yolları fena değil mi kanka?
Çok iyi. Hem de doğası.
Çok iyi abi. Doğası, yürüyüş yollarını var ya bayağı iyi yapmışlar. Hani gömdüğümüz kadar ne yapmamız da lazım aslında. Yani iyi olan şeyleri de övmek lazım. Gerçekten hani bu yürüyüş yolları doğaya temalı. Harika. Şimdi göz suyuna geldik. Mide suyuna biz tersten girdik. O yüzden tabelayı görmediniz. <laughs> Ama göz suyuna gelmiş bulunuyoruz. Haydi bakalım.
Bu arada bayağı bir sıcak şeyler, sular.
Evet, çok sıcak ama çok güzel.
Gel.
İnşallah şifalanırız.
İnşallah.
Evet, göz suyumuz da bu şekildeydi. Yandan da mükemmel. Böyle bir doğa manzarası. Devam. Evet, ayak suyuna geldik. Şöyle tepemizde müthiş bir ağaç var. Aşağıda şimdi ayaklarımızı koyacağız. Oo arkadaşlar, su buz gibi. Oo vallahi anam anam. Su da buradan geliyor. Buraya doğru gidiyor. Ah. Su harika. Oo, ama bu soğuk. Hepsi sıcak, bu soğuk. Bak ayak suyu soğuk olan bir şey kanka. <laughs> Aa, tam sokmak lazım normalde. Ben tam sokmadım. Bakalım. <laughs> Dene gel.
Ben sokayım.
Sokmayacağım mı?
Sokacağım.
Tamam. Haydi.
Hadi.
Sen sokacak mısın? Kafayı direkt sokacaksın.
Aha.
Haydi. Sok baba sok. Sok. <laughs> Geri gel lan.
Şimdi sen tam soktun ya, kafan daha manyak olacak.
<laughs> İyi güzel.
Nasıl, iyi mi?
Pek şey e, girince alışıyor. İlk başta biraz zorlanıyorsun ama girince alışıyor.
He. Burası da Memba'ydı arkadaşlar. Memba diye geçiyor. Ee, artık bizim buradaki gezimiz aslında sonuçlandı. Geride sanki böyle bir şelale gördük. Su düşen şelalesi. Eğer onu görebileceksek onu bir göreceğiz. Sonra devam edeceğiz. Şimdi termal kaplıcaları da gezdik. Burada bir de Atatürk Köşkü varmış. Ee, şimdi bir de onu gezeceğiz. Birazdan sıramız gelince bakalım. Şimdi arkadaşlar Atatürk Köşkü'nde beraber gezmiş olduk. Ee, içeride aynı yürüyen köşk gibi çekim yapılmıyor. Yapacak bir şey yok. Ee, şimdi artık yavaş yavaş dönüş yoluna geçiyoruz. Ee, termal artık otobüslerine bineceğiz ve İdo ile birlikte döneceğiz. Yemeği ayarlıyorduk. Sonra dedik ki bir yer daha geçelim. İbrahim Müteferrike Kağıt Müzesi'ne geldik. Dırt dırt. Yemek bir yandan olacak. Bir yandan biz de müze gezmiş olacağız. Burada nereye kanka, böyle yerde falan sular falan var. Garip.
Ben ne yaparlar? Nasıl bir yer yani? Yolda baktığın zaman şey gibi böyle e, üretim fabrikası gibi bir yer ama nasıl yaptılarsa aynen.
Ha, dışarıdan öyle gözüküyor değil mi? Böyle yol yapmışlar arkadaşlar. Kağıt dedi şunlar mı acaba? Şunlar kağıt okuyacak falan mıyız? Öyle mi? <laughs>
Girelim bakacağız. Belki dışını böyle bir şey yapmış olabilirler.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. İbrahim Müteferrike Kağıt Müzesi'ni gezdik. Bir tane de doğal kağıdımızı aldık. Direkt gözünüzün önünde doğal olarak kağıdı yapıyorlar. Ben çekmek istedim ama biraz deneyimlemek için hani orada onu izlemek istedim sadece. Siz inşallah kendiniz ziyaret ettiğinizde zaten size de yaparlar diye umuyorum. Çok güzel kağıtlarımızı aldık doğal. Dut ağacından yapılıyormuş. Dut ağacının dallarından yapılmış. Daha çok kağıt yapımına uygunmuş. Ama tabii ki de orada pamuktan da yapmışlar, kot kumaştan da yapmışlar. Yani bayağı yapılıyor. Biz de doğal kağıtlarımızı alıp çıkıyoruz.
Evet, sütlüye aldığımız mekan burası. Etli ekmeklerimizi de Akdoğanlar Konyalı'dan aldık. Güzel İdo'da bir ziyafet çekeceğiz gibi gözüküyor. Bu arada hiçbir şekilde bir reklam değil bunlar. Sponsorluk da değil, hiçbir şey değil. Biz kendimiz tamamen buradan yemek istediğimiz için buradan yiyoruz yani. Bakalım nasıl bir keyif olacak. Evet arkadaşlar, iftarı çok zor şartlarda.
Türkiye'deki yemekten.
Hızlı hızlı yerken hiçbir şey olmaz.
Ladies and gentlemen, welcome on board. We would like to give you some safety information about our ferry. Please wait in the car park area until the crew allow you to get on board. Please park your vehicle in the places shown by the crew. Foot passengers must use the designated path while getting on board. Please do not use the car entrance. Place your baggage only in the designated area.
Ama hiç nefessiz yedik ya. <laughs> Yemek olmadı. Bilmiyorum, fena acıkmışım, hiç konuşasım gelmedi. Artık gezimiz bitti. Ebrar'la birlikte bir geziyi noktalamış oluyoruz. Fiyat birazdan aşağıda çıkar ama yediğimiz ve yaptığımız şeyleri göz önünde bulundurarak değerlendirelim bence. Fiyat iyi mi kötü mü siz onu yorumlarda belirtebilirsiniz.
Evet.
Aynen öyle. Bir sonraki gezilerde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın.